Evet, e, U on dokuzun kaptanı, beklentimiz olan, Trabzonspor'un beklentisi olan bir oyuncu. Benim de aynı şekilde beklentim var. E, hem fiziksel hem taktiksel tabii ki bir takım eksikleri var. Bunu en iyi şekilde tamamlamaya, departmanlarda çalışmaya, beslenmesinden tut, fiziksel durumunda çalıştırmaya gidiyoruz. E, birkaç mevkide kullandığım bir oyuncu, kullanışlı oyuncu. Asas, esas mevkisi merkez orta saha. Bugün oyunu üçlü kurarken bazen içeri de soktuk onu. Stoper de oynayabiliyor. Bugün bekte kullandık. E, formasyona göre bek de kullanma durumumuz var. Hatta sorumluluk aldı, kenardan bindirme yaptı. Duran topta çok hareketli vurabilirdi. E, bu beni mutlu ediyor. Yani onun için e, aşağıdan ne kadar çok oyuncunun bir yukarıya gelmesi e, Trabzonspor camiasının genetiğinde vardır, tarihinde vardır. Bunu biz gerçekleştirirsek, üstüne bir şeyler koyabilirsek mutlu edebilir. Arif de aynı şekilde bugün gördüğünüz sol stoper oynadı. O da önemli işler yapıyor. Umarım böyle devam eder, artarak devam eder.
Hocam oyun formasyonunun dışına, yani belli bir şablona uymaya çalışan oyuncular var. İstek olarak çok üst düzey bir oyuncu topluluğu her iki yarıda da izledik. Yani yaptıkları, yeterlilikleri bunlar farklı bir şey ama arzu olarak çok üst düzeyde bir Trabzonspor ilk hazırlık maçı ve bu havaya rağmen bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Veya bu istekleri nereden geliyor?
Ee, ya iyi bir grup var. Ee, oyuncu grubu birbirleriyle iletişimi çok iyi. Bizden iyi. Bizim kendi aramızda iyi. Ee, bu, bir de bu aylar e, şey aylardır, güzel aylardır. Sadece çalışma aylarıdır. Rekabetin içine girdiği zaman bazen bu inişler çıkışlar olacaktır ama yani hakikaten e, iyi bir oyuncu grubu olduğunu düşünüyorum. E, bu böyle de artarak devam edecek. E, tek konumuz var. Bulunduğumuz işi doğru yapabilmek ve Trabzonspor camiasına e, faydalı olabilmek ve işimizi en iyi şekilde yapabilmek. Oyuncu grubunda düşüncesi bu. E, ortak noktamız Trabzonspor.
Hocam demin oyuncu grubundan bahsettiniz. Özellikle şampiyonluk sonrasındaki sezonda bir takım olamama, aidiyet duygusuyla ilgili bir problem olmuştu. Uğurcan da basın toplantısında biz e, tam olarak bir takım olamadık ifadesini kullanmıştı. Şu an takımda güzel bir hava gözlemliyoruz. Yeniden o kolej havasını yakaladı gibi mi görünüyor? Siz tabii ki e, teknik patron olarak bu konuda neler söylersiniz?
Ya kolej havası gerçekçi mi değil mi bilmiyorum ama bugün hani e, futbolun geldiği noktada yani enerjinin, grup menfaatleri, oyunun e, doğru yapabilmek, beraber hareket edebilmek, yani sahanın içi ve sahanın dışında şu an itibariyle öyle gözüküyor. E, zaman zaman e, futbol takımlarında in, hani grupların olduğu yerde bu tür inişler çıkışlar muhakkak olacaktır. Burada futbolcusu var, yöneticisi var, çalışan personeli var, e, sağlık ekibi var. Birçok insanın, elli altmış kişinin beraber hareket ettiği bir yerde zaman zaman muhakkak inişler çıkışlar olacaktır. Önemli olan onları iyi niyetle, dengeli bir şekilde devam ettirebilmektir.
Hocam tabii çok soruldu biliyoruz ama transfer dönemi ve taraftarın en çok merak ettiği konuların da başında geliyor. Siz erken planlamaya başladınız, altı imza da attırdınız ama şu anki planlar ne yönde ilerliyor? Özellikle mevkisel ve rakamsal olarak taraftarlara söyleyebileceğiniz bir durum var mı taraf e, transferle ilgili?
Yani taraftarımız, ben duygularını çok iyi biliyorum. Onun için çok sabırsız olduklarını da düşünüyorum.
Karadeniz insanın yapısında var o, biz de öyleyiz. Ama e, bu zamana kadar çok dengeli gittik. E, çok detaylı bir şekilde başkan da sağ olsun e, inanılmaz derece destek veriyor. Çok detaylı bir şekilde çalışıyoruz. Doğru zamanda, en yakın zamanda inşallah e, bunu açıklarız. Çünkü bazen yaklaşıyorsun, bazen uzaklaşıyorsun. E, Trabzonspor geçen günde e, söyledim. E, parayla değil, karakteriyle yarışacak. Onun için bunu oluşturup bunu devam edeceğiz inşallah. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler hocam.
İyi çalışmalar. Sağ olun.
Sağ olun.